Sigara kullanmamının zararları: ağız kokusu, diş eti hastalıklarına yol açar. Dudak, yanak, gırtlak kanserine neden olur. Hatta sigarayı yakmadan dudağında taşıyan ya da tütün çiğnemelerinde de ağız için kanseri görülür. Dilde tat alma duygusunda bozukluklar meydana gelebiliyor. Beyin hücrelerinin ölümüne yol açar. Öğrenme bozuklukları, hafıza zayıflığı ve erken bunama görülebiliyor. Göz merceğinin saydamlığının bozulmasına neden olur, leke ve kırışık oluşturur. Selülitlere sebebiyet verir. Burunda koku alma duygusunu zayıflatır sigaralar. Sinüzit, farenji, bademcik ve orta kulak iltihabı gibi üst solunum yolu hastalıklarına sebebiyet veriyor. Damar sertliğini hızlandırır. Beyin ve kalp damarlarının tıkanmalarına neden olur. Bronşlarda ve akciğerde birçok çeşit hastalıkların oluşmasına neden olur. Çünkü sigara içen kişilerin alveol odacıklarındaki dumandan dolayı bu bölgede kan alışverişi yapan yerleri tıkadığı için bunlara istenmedik zararları verebilmekte. Gastrit, ülser ve reflü hastalığına sebep olur. Mide ve yemek borusu kanserine yol açar. Gebelikte tüketilen sigara düşüklere sebebiyet verebiliyor ve bebek gelişme geriliğine neden olur. Bu yüzden hamile bayanların sigara içmesi asla doğru değil. Hatta sigara içilen odalarda bile bulunmaları doğru değil vatandaşlarım. Erken menopoz ve rahim kanserlerine sebebiyet verir. Tabi bu da sadece kendisinin içmesi yetmiyor. Ev içinde sigara içenler olursa bu dumandan etkilenebilir. Hatta bunlara pasif sigara tüketicisi denilmektedir.
Parmaklarda sararmaya, tırnaklarda zayıflamaya yol açar. Kemik erimesine neden oluyor. Sigara içenlerde maalesef kemik erimeleri görülebiliyor. Burger hastalığına sebep olur. Bu hastalık el ve ayaklarda başlayarak tıkanıklığa yol açar ve uzuvların kesilmesine neden olur. Çevremizde birçok kolu bacağı kesilen insanlar maalesef var. Tabi bunlar sigaradan mı Allah'tan der ama Allah sana akıl vermiş, mantık vermiş. Sigarayı kullanıyorsun. Sigaranın içindeki nikotin maddesi bu damarların tıkanmasına neden oluyor. Maalesef bu insanlar zamanla zarar görebiliyor sevgili yurttaşlarım. Vücutta yorgunluğa sebebiyet verebiliyor. Uykusuzluk hali, stres, gerilim, performansta düşme ve reflekslerde azalma görülür. Pankreas kanseri riski olabilir. Pankreasın birçok görevleri var. Sigara içen kişiler pankreasa zarar verdiğinden pankreasın yapacağı görevler engellenmiş olabiliyor. Hastalık, yara ve ameliyat tedavileri uzun sürer. Çünkü kanın içinde olan nikotin maddesi yaraların iyileşmesini engellemekte. Kullanılan ilaçları etkisizleştirmekte. İlaç kullanıyorsanız, sigara da kullanıyorsanız tedaviniz kolay kolay tedavi olmaz arkadaşlar. Bütçenize yük olur. Bugün bir paket sigara en az 15 lira, ayda 450 lira yapar. 10 ayda 4,5 milyon, 5 ayda 5 milyon 400 lira yapıyor. 10 yılda 54 milyon, 30 yılda 150 küsür milyon yapıyor. Bu da sizin 30 yıllık sigara paranız maddi olarak bir ev almanıza yeterli. Hatta bu sadece maddi yönü, sigara içen kişilerin içmeyenlere de zararı var. Çünkü onların hastalığında kullanılan para bizim kesemizden gidiyor vatandaşlarım. İçenleri uyarmalıyız. Aldırmazlar ama yine de tekrarlamakta yarar var. Sigara içen birçok kişilerin yatakları yandığı, burada istenmedik olayların, yangınların çıktığı, bu da tabii devletimize, milletimize ve insanlarımıza zarar olarak geri dönmektedir. Çocuklarımızı kanser önleyen günlerden yoksun hayata geliyoruz. Hamilelerde Az önce belirttiğimiz gibi %10-15 civarında düşük meydana geliyor veya bebeklerde zeka geriliği meydana gelmektedir. Çevremizdeki bu zararları anlatacak olursak çoğumuzun sigaraya başlama oranı daha küçülmektedir. Son günlerde yapılan araştırmalarda sigara tüketimi ilkokullara kadar indiği görülmektedir ki bakanlığımız bizlere bu görevi vermektedir. Değerli vatandaşlarım, zorla sigara terk edilmez ama mutlaka içen arkadaşlarımızın terk etmesine yarar var. Bir ailede az önce belirttiğimiz gibi 10 yılda 54 milyon lira sigaraya para veriliyor. Günlük 15 liralık et alacak olsa vatandaşımızın her gün protein yemesine yol açar. Karar sizlerin tabii. Bize devlet bu görevi vermiş. Sigaranın zararlarını anlatın demiş. Biz de anlatıyoruz. İçersiniz, içmezsiniz, paşa gönülleriniz bilir. Ama içmemenize yarar var. İçmeyen insanları terk etmenin en kolay yolu da onları yalnız bırakmakta yarar var diyorum bence. Sigara içen evlere misafirliğe gitmezsiniz. Gelenleri arkadaş sigara içiyorsan bizim dışarıda için. Onun vereceği cevap şu. Ya sigara içilene kadar sen dışarıda biraz bekle. İçeride duman ne olacak? Son yıllarda devletimizin yaptığı en güzel işlerden bana göre okullardaki sigaranın yasaklanması. İnanın değerli arkadaşlarım, bu yasaklar gelmeden önce öğretmenler odası ahırdan daha pis kokuyordu. Dersten çıkan öğretmen hemen bir sigara yakıyor. İçmeyen arkadaşlarımızın boğazı mı yanıyor hiç umurunda bile değil. Onların verdiği cevap işte siz cimrilikten içmiyorsunuz diyorlardı. Sigara içenlere ve içmeyen iki kişiyi yan yana şöyle bir baktığınızda sadece göz kapaklarına bakın, gözlerinin içine bakın, ellerine bakın, sigara içeni fark edeceksiniz. Sigara içen insanların dudakları sararmış, dişleri siyahlaşmış, parmak araları perişan haldedir. Ayrıca göz kapaklarının altının kırışmış olduğunu göreceksiniz. Gözlerinden ölü gözü gibi olduğunu göreceksiniz. Suratı külde ağnamış kedi gibi olduğunu fark edeceksiniz. Bunları karşılaştıktan sonra inceden inceye inceleyin, gözlemleyin, sigara içmeye karar verin ya da içmemeye karar verin. Karar sizindir, paşa gönüllerinizdir. Söylemesi bizden, icraat sizden. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz sevgili vatandaşlarım.